Glokomun tedavisi nedir? Nasıl yapılır? Akut açı kapanması glokomunda tedavimiz çok acildir. Serumlar takarız, hemen damlalara başlarız. Hatta lazerle ufak delikler açarak drenajı sağlamaya çalışırız. Ama bu çok az gördüğümüz bir şey. Kapalı açık açılı toplumda daha sık görülen glokom tipinin tedavisi hekimin tercihine göre değişmekle birlikte genellikle öncelikle elimizde üç beş tane çeşitli etki mekanizmalarına sahip damlalar var. Bunlarla yapıyoruz. Damlalar yetmediğinde ya da damla kullanımında hastanın bir sıkıntısı varsa cerrahi tedaviye geçiyoruz. Bir ara uygulama olarak da lazer tedavisi var. Lazer tedavisinin etkinliği ve etkinlik süresi kısa olduğu için çok yaygınlaşmadı diyebilirim. Damlalarla ilgili, kullanımla ilgili hasta uyum gösterdiği sürece cerrahiye gitme şansımız çok ağır bir vaka değilse daha az oluyor. Cerrahide ne yapıyoruz? Basıncı arttıran, göz içinde basıncı arttıran sıvının ince bir kanalla gözün dışındaki konjonktiva dediğimiz zarın altına akışını sağlayacak bir işlem yapıyoruz. Böylece içeride biriken sıvı fazlalaşamadan dışarıya alınıyor ve böylece göz tansiyonu düşüyor.